Bir zaman sonra şu memleket tebdil edilecek. Bu ahali başka ve daimi bir memlekete nakledilecek.
Allah Allah.
Orada herkes hizmetine mukabil ya ceza ya mükafat görecek.
Ne güzel, ne güzel yani. O günler bizi bekliyor yani. O günlere doğru gidiyoruz yani. Her gün bu dediği günlere doğru gidiyoruz her gün. Ha yani o günlere doğru gidiyoruz Allah aşkına. Öyle 6000 sayfalık şöyle bir marifet hazinesini işte hep böyle hani bakın cümlelere hep orijinal cümle, mevzular orijinal. Allah Allah. Bize nasip oldu yani Allah'a çok şükür olsun yani. Yani sahabe olamadık ama yakın olduk onlara bu dersler sayesinde yani. He. Bu dersleri okumak lazım çok çok. Düşünmek lazım yani, yemek lazım, içmek lazım. Ustadımız öyle demiş. Ders okuştan sabahın namazından sonra efendim anladın mı? Bayram abi anladım. Yok ustam anlamadım. Bir daha anladı. Anladım yok ustam anlamadım. Bir daha anladım. Nereden? Anladım ustam anladım. Keçeli içerisinde. Kokusu da sana yeter. Kokusu. Siz kokusu nasıl? Ben bunları yiyorum demiş. Yiyorum. Şunları. Ha daha anlattılar gene işte. Bazen böyle bir yer okuyunca başına vurmuş. Ey Keçeli Said. Sen bunu ne demişsin? Keçeli Said. <laughs> Keçeli Said gibi bir hocamız var Allah Allah. Onun bayrağı altında inşallah toplanacağız. Peygamberimizin libasının altına gireceğiz yani. Allah Allah.
Amin.
Amin. Cennete inşallah gireceğiz. Hem de sonu yok yani Allah Allah. He yani sonsuz bir nimet Allah Allah. Nasıl bir hayat yahu? Sonu olmayan bir hayat. Öyle değil mi? Sonra efendime söyleyeyim mi? Hayatın yerinde her istediğin var, cennette her istediğin var yani. Daha az.